Yılmaz'la bizim memleketten Tokat Meydan Çarşısı'ndan güzel bir akşamdan herkese selamlar sevgili dostlar. Evet, meydanda gezerken Abidin abi yanına uğradım ve burada dikkatimi çeken bir meyvemiz oldu. Hünnap meyvesi sevgili dostlar. Mutlaka bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Kolay gelsin, hayırlı işler diyorum değerli abim.
Sağ olasın Yılmaz Bey.
Nasılsın?
Çok şükür iyiyim.
İyisin.
İyiyim efendim.
İşler iyi inşallah.
Çok şükür iyi.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Şimdi hünnap meyvesi ben de ilk defa duydum sevgili dostlar. Nedir?
Hünnap meyvesi Tokat ve Amasya bölgesine yetişen, başka bölgelerde de yetişebilir de bir tür meyve, sindirim sistemine iyi geldiği söyleniyor.
Sindirim sistemine iyi geldi söylüyor.
He, he.
Peki meyveler gibi elma, armut gibi ham mı yiyoruz bunu Abidin abi?
Yok, biraz olgunlaşmışı daha iyi oluyor.
Yani ham tüketebiliyoruz bunu direkt.
Ham tüketiliyor, evet.
Reçeli veya vesaire başka şeyler oluyor mu? Yemeğiydi, reçeliydi.
Reçel yapıldığını bilmiyorum ama bu şekilde meyve olarak yeniyor sadece.
Kilosu ne kadar?
Kilosu 50 lira.
Nasıl bir tadı var hünnapın?
Tatlıdır. Böyle mayhoş falan değil de tatlıdır. Güzel bir yiyimi vardır. Çekirdek, ufak bir çekirdeği vardır içinde. Bu şekilde yani.
Peki her bölgede yetişmez diyorsun. Özellikle Tokat ve Amasya.
Tokat ve Amasya bölgesi. Amasya'da daha çok şu anda.
Satışı nasıl? Yani bizim gibi bu nedir diye soranlar oluyor mu?
Soranlar çok. Bu ne diyerek soran çok.
Yani yeni görenler.
Yeni yeni görenler var. Ha, bilenler alıyor zaten.
Bir defa ben mi sordum dedim ama Abidin abi diyor ki günlük soranlar var diyor. Şimdi tabii hakkını helal et. Bir tane tadına bakacağım nasıl bir tadı var.
Helal olsun.
Tatlı diyorsun.
Tatlıdır, evet.
Şimdi bir test edelim bakalım. Tatlı mı, ekşi mi, maya hoş mu derler. Harika bir tadı var. Yani ben bunu o kadar çok hoş bir tadı var ki bir insan bunu oturduğu zaman rahat bir kilo yer.
Bir kilo yer.
Siz günde kaç kilo yiyorsunuz?
Fazla yiyemiyor da yiyor gene de. <laughs> Boş kaldıkça yok.
Niye? Yasak mı? Satmak serbest, yemek yasak mı?
Yemek de serbest, satmak da serbest.
Neden fazla yemiyorsun?
Fazla yediği zaman bu sefer de rahatsızlık verir.
Öyle mi?
Yani her şey bir kararında yiyeceği.
O zaman şunu diyebiliriz. Hünnap bol bol yenmesi gereken bir meyve değil.
Yok.
Bir iki tane günde.
İki tane, üç tane öyle o şekilde.
Fazlası zarar, azı
Fazlası zarar. Fazla kar.
kar, faydalı diyor.
<laughs>
Ama çok lezzetli bir tadı var sevgili dostlar. Hünnap meyvesinin. Tabii ki abicim müşterine bak. Yolunuz meydan çarşısına düşerse mutlaka hünnap meyvesini deneyin diyorum. Herkese Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Yolunuz güzel insanlara çıksın. Rabbim o güzel kalbinizin ekmeğini yedirmeyi nasip eylesin. Hayırlı akşamlar.